Evet arkadaşlar, ne yaptık? Tahakkuklarımızı muhasebeleştirdik. Tahakkuklarımız neydi? Üye sayfasında yaptığımız işlemlerin muhasebeleşmiş hali, yani yevmiye fişlerinin, mahsup fişlerinin oluşmuş haliydi. Tahakkukları muhasebeleştirdikten sonra nereye geliyorum? Finansal yönetim, genel muhasebe, kasa işlemlerine. Bu ekranda neyi görüyorum? Benim yaptığım tahsilatlar. Eğer ki yaptığınız tediyeleri de buradan ekle şeklinde yapıyorsanız gelir gider kaleminden, bakın biraz önce odamız yapmıştı. Noter ücreti ödemiş, toplu SMS ücreti, çeşitli giderler vesaire. Yani yaptığı ödemeleri burada gider kodu oluşturarak açmış. Karşılarına da muhasebecimiz 770'li hesabını oluşturur. Oda çalışanımız bu ekranda ekle tediye diyerek işlemini yaptıktan sonra bizim yapmamız gereken işlem artık nedir? Muhasebeleştir butonunu kullanmak. Yine aynı şekilde ben burada da ayın ilk günü son günü mantığını gidiyorum. Çünkü nedir? Muhasebeciler yılı kapatmaz, 6 ayı kapatmaz ya da 3 ayı kapatmaz. Genelde her ayı kapatarak bir sonraki ayın işlemine devam eder. Ama ben burada da işlem uzun sürmesin şeklinde 3 gün alıyorum. Kasa işlemlerinde muhasebeleştirirken işlem tipini öncelikle seçmem gerekir. Tahsilatların fişi ayrı, tediyelerin fişi ayrı. Bir de burada transferimiz var. Bu da birden fazla kasa kullanan odaların akşam olduğunda kasalarındaki mevcut bakiyeyi ana kasaya transferi gibi işlemlerden oluşur. Tahsil işlemini seçiyorum. Daha sonra yine aynı şekilde günlük, gün sayısı 1 diyorum. Her günümüz için ayrı bir fiş oluşsun. Muhasebeleştir diyorum. Yine bir müddet dönecektir ve turuncu ekranı karşımıza gelecektir. Yine dediğim gibi bu ekranda da eğer ki fişlerin iptal olmasını istiyorsanız muhasebeleştirmeyi iptal et dediğiniz zaman otomatik oluşan fişleri otomatik bir şekilde iptal etme şansına sahipsiniz. Ne yaptık? Tahakkuk ve tahsilatlarımızı muhasebeleştirdik. Yine muhasebeleşen ekranlarımız, işlemlerimiz turuncu şekilde ekranımıza yansıdı. Bakın burada muhasebeleşmeyenler var. Nedir? Tediyedir. Ya da bankaya para yatmıştır. Bu da bir nevi tediye ama bu banka işlemi şeklindedir. Veyahut da transferler vardır. Şimdi geliyorum sol tarafta. Finansal yönetim, genel muhasebe, fiş işlemleri ekranında. Burada nedir? Bizim elle oluşturduğumuz veya otomatik oluşturduğumuz yevmiye mahsup fişleri vardır. Açtığınız zaman ekran karşınıza boş gelebilir. Sebebi şudur. Biz çoğu ekranda ekran sorgulaması daha kolay, daha çabuk olsun diye son bir ayın işlemini getiririz. Buradaki tarihi geri çektiğimiz zaman sorgu butonuyla yaptığımız işlemler karşımıza gelir.
Biz ayın 2'si ve 3'ü yapmışız. Ayın 1'inde işlem yapılmamış. Biz 1'i 3'ü aralığı demiştik. Öncelikle ne yapmıştık? Tahakkukları muhasebeleştirmiştik. Herhangi bir işlemin üzerine, ayın 3'ündeki işlemin üzerine sağ tıklayıp fiş görüntüle yazdır diyorum. Açıklamalarda gelsin diyorum. Eğer ki daha önceden Zobis'i kullanmadıysanız bakın şu üst tarafta bir pop-up hatası verdi. Burada izin ver kutucuğunu işaretleyip bitti dersiniz. Rapor oluştur dediğiniz anda fişiniz, PDF'iniz diyeyim bu çünkü her ekranda karşınıza çıkabilir. Karşınıza gelir. Bu ekranda nasıl bir işlem yapılmış? Tahakkuk mantığı şudur. 130'lu hesaplar borçlu, 330'lu hesaplar alacaklıdır. Ola ki 330'u borçlu, 130'u alacaklı gördüyseniz yanlış bir işlem yaptık demeyin. Sistem kendi kendine kapatma, düzeltme işlemi yapar. Nasıl? Bir üye gelmiştir. Üyenin önce ilk işlemde hesapladığınızda 500 lira aidatı vardır. Üye size şöyle bir uyarıda bulunmuştur. Benim arazim 1000 dekardan 200 dekara düştü. Kullanmaktan vazgeçtiği arazileri silip tekrar aidat hesapla dersiniz. 500 liralık aidat 100 liraya düşer. İlk tahakkukunuz neydi? 500 liraydı. Ne oldu? 100 liraya düştü. Arada bir 400 liralık kayıp var. Yani eksik var. Sistem burada ters kayıt oluşturarak bu 400'ü kapatır. Diğer bir taraftan bunun sebebi şudur. Aidat silmeler. Aidat silmeyin. Eğer düşme işlemi yapılacaksa tekrar aidat hesapla diyerek bu işlemi yapın. Aidat silmeler bu bakiyeleri kabartır. Kapatıyorum. Daha sonra neydi? Bir de kasa. Yani tahsilat makbuzlarımızı muhasebeleştirmiştik. Yine fiş görüntüle yazdır diyorum. Biraz önceki fişimizde günlük yapılan işlemleri kümülatif yani detaysız giriş ücreti, yıllık aidat ve gecikme zammı olarak 3 kalemde vermişti. Makbuz kayıtlarında yani tahsilat fişlerinde bu şekilde değil, kişi kişi, hatta işlem işlem, hangi kasa, hangi nolu makbuzla kimden ne kadar almış. Bakın 100 kasamız çalışmış. Alacaklı tarafa geldiğinde 130 hesapları bu sefer alacaklı oldu. Kimden, hangi nolu makbuzla ne almış? Bakın üye aidatı yani yıllık aidat ödemiş bu kişiler. Eğer ki giriş ücreti olsaydı burada 130.001 giriş ücreti şu kadar diyecekti. Yahut da gecikme zammı 130.003 şu nolu makbuzla şu kişiden şu kadar alındı. Yani bu işlemle en detaylı bir şekilde yevmiye fişlerimizi oluşturabiliyoruz.